Dostlarım hepinize selamlar. Videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz yaklaşık 1,5 yıldır video çekiyorum. İçerikler üretiyorum sizlere. Ama ürettiğim içeriklerde hep kitlem düşük bütçeli veya yeni giriş yapan, işte yeni ekipman arayan arkadaşlar ya da giriş seviyesindeki arkadaşlardı. Artık bu mentaliteyi değiştirip genel kitleye hepimizin istediği fiyat bütçelerin artık daha üst segmentlerde olduğu ve tercih etmekte zorlanan insanlara güzel video içerikler üretmeyi planlıyorum. Bunun da ilk adımı olarak bugün Cooler Master'ın CK720 model bu klavyesini inceleyeceğiz. Türkiye'de daha önce hiç kimse tarafından incelenmedi, araştırılmadı arkadaşlar. Kasım indirimleriyle inanılmaz uygun bir fiyata geliyor. Gelin videoyu da inceleyelim. Dostlarım hemen kutu içeriğine şöyle kutu üstünden baktığımız zaman switch olarak Clicky switchlerle geldiğini görüyoruz. Yani Cherry MX kadar kaliteli ve piyasanın en iyi switchlerine sahip olan Clicky switchlerle geldiğini görüyoruz. Gene arka planda güzel bir aydınlatma. Şurada ses butonunu görüyoruz. Ve hot swap, yani tuşların ve mekanik switchlerin çıkarılabilip değiştirebildiği bir klavye modeli ve Type-C kablosu da yine çıkarılabilir bir şekilde geliyor. Tamamen sabitlenmiş değil. Bu da uzun ömürlük açısından bizim için bayağı önemli ve en önemli baskılı bir şekilde ilettiği özelliklerden bir tanesi de yaklaşık 80 milyonluk bir tıklama ömrü var arkadaşlar. Ve yine kutunun içeriğinden 8 tane yedek switch geliyor. Şimdi hemen şöyle şuradan kutunun içeriğini bir açalım. Hep beraber sizinle birlikte biz de kutu açılımını yaparak bir klavyenin içeriğine bakalım. Hemen burada bizi CK721 kitapçık karşılıyor. Şöyle hemen onu bir sabitleyelim. Bunu bir köşeye bırakıyoruz. Burada da bize üzerindeki metal plakanın da çıkarabildiğinden bahseden bir inceleme kağıdıyla geliyor. Ve çok güzel bir kutuda geliyor arkadaşlar derken kutunun içeriğinden ben bir şeyi eksik görüyorum diyecektim. Tahminimce bu da kargodan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Herhangi bir olumsuz bir şey düşünmüyorum. Şunu hemen bir geri takalım. Hepimizin başına gelecek durumlar. Şu yine çıkmış bir vaziyette elime ulaştı. Umarım bir sorunla karşılaşmayız. Ve direkt klavyeyi şöyle elime aldığımda ya muazzam bir kalite arkadaşlar ya. Gerçekten elime aldığımda ağır ama çok kaliteli bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Şöyle tekrardan göstermek gerekirse. Hemen şurada üst kısımda Type-C giriş yuvasını görüyoruz. Arka tarafa çevirdiğimizde burada ayakların iki kademeli olarak açılabildiğini, şu birinci kademe, şu ise ikinci kademe olarak birleştirildiğini görüyoruz. Ve bu sayede iki kademeli olarak da bunu kullanabiliyoruz. Hemen geri kapatalım. Altlarda da yine silikonlarla desteklenmiş bir klavye. Ve hemen şu üst tabakanındaki şu metalin de çıkarılabildiğini söylüyorlar. Onu birazdan biraz daha detaylı inceleyerek kontrol ederiz. Hemen bunu bir köşeye bırakıyorum.
Ve kutu içeriğinden devam ediyorum. Kutu içeriğinde bize burada çok güzel bir 180 santimlik kaliteli buram buram şöyle USB 3.0 özelliğiyle gelen Type-C to Type-C A kabloyla geliyor. Ve gerçekten de kablo bile çok çok kaliteli arkadaşlar. Onu da bir köşeye bıraktım. Burada da şurada hemen çıkarabildiğimiz bir hem keyleri çıkartmaya hem de switchleri çıkartmaya yarayan bize mekanik anahtar çubuğu geliyor. Onun dışında kutunun içeriğinden işte en çok o aradığımız olay. Gördüğünüz üzere 8 tane yedek switch ile geliyor arkadaşlar. Ve bu sayede mekanik switchleriniz bozulduğunda kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Ve bu birçok piyasada bulunan klavyede bile bulunmuyorken bize Cooler Master CK720 modeliyle bunu sunarak çok güzel bir örnek sunmuş oldu diyelim. Arkadaşlar şimdi teknik özelliklerden bahsetmek gerekirse Cooler Master CK720 modelinde dış malzeme olarak plastik, üst tarafta da çıkarılabilir bir alüminyum plaka kullanmış. Şu plakayı şöyle şuradan elinizle ayırarak çıkarabiliyorsunuz ama gerçekten sağlam bir mıknatısla tutulduğu için kolay kolay çıkmıyor. Ama şu an çıkarmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten birazdan switchleri elimize de çıkartıp görebiliriz. Hemen üst kısma geçtiğimizde bize RGB aydınlatmayı geçiren güzel bir PBT tuşlarla geliyor. Ve bu PBT tuşların altında da Kailh markasının Clicky adlı switchleri bulunuyor arkadaşlar, beyaz renkte. Ve bu switchler bize yaklaşık 1000 Hz'lik bir raporlama hızı, 80 milyonluk tıklama ömrü sunuyor ve gerçekten büyük iddialar arkadaşlar bunlar. Cooler Master bize bu klavyede büyük iddialarda bulunuyor. Bununla birlikte aydınlatması kısmında RGB aydınlatma mevcut ve istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Ve Cooler Master Master Plus yazılım desteğinde bu klavyeyi de sunarak kolaylıkla her özelliğini özelleştirebiliyoruz. Bunu da videonun sonuna zaten ekleyeceğim. Bununla birlikte ses kısmında bence çok da yüksek bir ses bulunmuyor. Yani Blue switchlere göre bence biraz daha sesi absorbe edilmiş. Bunlardan da birazdan bahsedeceğim. Klavyenin tek dezavantajı ve olumsuz yönü ne derseniz yine benim Darmoşak klavyemde de olduğu gibi Türkçe harf dizilimiyle gelmiyor arkadaşlar. Yani İngilizce harf dizilimiyle geliyor. Yani şurada göreceğiniz üzere bakın L'den sonraki kısımlar gene İngilizce bir şekilde geliyor. Ama bu ne kadar sorun derseniz bence hiç sorun değil. Çünkü el alışkanlığı hepimizde oluşmuştur. Ve bu fiyata karşılanacak bir klavye değil arkadaşlar. Şimdi gelin hem switchlerinin özelliklerine, sesine ve RGB aydınlatmasına bakalım. Dostlarım şimdi klavyenin hot swap özelliği olduğundan bahsetmiştik. Yani switchlerin tamamen çıkarılabilir olduğundan. Gördüğünüz üzere şu an elimde Clicky switch'i tutuyorum. Ve ses testine bakmak gerekirse bir tuş üzerinde Bir hayli absorbe edilmiş sese sahip arkadaşlar. Ve çok kolay bir şekilde direkt oturtabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt oturttum klavyenin yeni switch'ini. Bu sayede değişiklikler de yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. Tekrardan ışık altına geldiğimizde de yine aynı şekilde RGB aydınlatma bize bir hayli güzel bir göz zevki sunuyor. Hemen şurada zaten bakın tuşun alt kısmında da bize logolarla bahsettiği üzere FN ya da şuradaki Cooler Master kontrol tuşlarıyla gördüğünüz gibi farklı farklı modlar arasında veya renkler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Bunu yine Cooler Master'ın Master Plus Driver'ıyla da gerçekleştirebiliyoruz. Bunu da birazdan göstereceğim. Genel şeklinde klavye bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size hem driver'ından bahsedeceğim hem de biraz oyun testlerinden bahsedeceğim. Gelin driver'a ve oyun testlerine geçelim. Arkadaşlar, RGB aydınlatmadan da düşük ışık altında da bahsetmek gerekirse gördüğünüz gibi ciddi derecede güzel bir aydınlatmaya sahip. Bizi göz zevkine bir hayli doyuruyor. Cooler Master'ın driver'ını nasıl yüklediğimizi göstermek gerekirse hemen Google'a Cooler Master Master Plus yazdığınız zaman direkt zaten Master Plus diye bizi kendi sitesine yönlendiriyor. Buradan Download Now diyerek driver'ını indiriyorsunuz. Yaklaşık bir 340 MB'lık bir WinRAR dosyası geliyor. Bunu zip'ten çıkardığınızda da içindeki exe'yi direkt next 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 diyerek kuruyorsunuz ve arkadaşlar masa üstünüze şöyle Master Plus adında bir uygulama kuruluyor. Hemen bunu çift tıklayıp açtığınızda ise bizi bu şekilde sol tarafta şöyle aslında Cooler Master System adında bir ekran karşılıyor. Hemen altında klavyemizi tanımlıyor ve buna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bizi Lighting yani aydınlatma kısmı karşılıyor. Ve bu kısımda biz klavyemizi istediğimiz modlara ayarlayabiliyoruz. Burada herhangi bir modülü seçebilirsiniz veya custom kısmından her tuşa ayrı ayrı renk de ataması yapabilirsiniz. Yani bize Cooler Master bu klavyede her tuş için ayrı ayrı RGB aydınlatma özelliğini sunması da gerçekten güzel bir özellik. Yani tüm tuşlara farklı renk ataması yapılabiliyor. Buradan low speed şeklinde, daha doğrusu LED speed özelliği sayesinde LED'lerin ışığının saat hızlanmasını da ayarlayabiliyorsunuz ve buradan aydınlanmanın hangi yöne gitmesi gerektiğini de siz karar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Keymapping kısmına geldiğimizde ise burada yine diğer klavyelerde de gördüğümüz gibi tuşların ataması kısmı arkadaşlar. Şu anda hepsi enable durumda. Yani üzerinde bulunan rakamları ve harfleri çalıştırıyor. Buradan herhangi birine tıklayarak bunu change edip değiştirebilirsiniz. W için herhangi bir tuş ataması yapabilirsiniz veya buradan disable ederek bunu kullanım dışı kısmına getirebilirsiniz. Keza yine buradaki roll tuşunu da şu anda sessize alma özelliği aktifken buradan istediğiniz tuş ataması yaparak değiştirebilirsiniz arkadaşlar veya disable edebilirsiniz.
Makro kısmına geldiğimizde ben makro kullanmıyorum arkadaşlar ama makro kullanan kullanıcılar isterse buradan import edebilir veya buraya makro yazarak klavyeyi de makrolu bir şekilde kullanabilir arkadaşlar. Profil kısmında da 4 tane farklı profil belirleyerek profiller arasında geçiş yapabilirsiniz. Çok basit ve kullanışlı bir driver'ı bulunuyor. Buradan istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi oyun testine geçelim. Hem oyun esnasında bize ne sunuyor hem de oyun esnasındaki sesine tekrardan bir göz atmış oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar klavyenin düşük ışık altındaki yine aydınlatmasını, sesini ve oyundaki performansını inceleyelim. Ne? O Reyna neden öyle? Neden gözükmüyor Reyna? Siz de gördünüzdür diye düşünüyorum. Ah, öldük. Tekrardan devam edelim. Sen bir düş oğlum. Bak gene aynısını gördüm. Acaba Reyna'da hile mi var ya? Bize denk gelmiş olabilir mi? Çünkü ben bakın Reyna'yı görmedim demin. Yine göremedim. Sadece silahı gözükmüştü. Şurada Cyber'da keselim. Üzerindeki beyaz switchler bence arkadaşlar hiç rahatsız etmiyor ve bence kolaylıkla kullanılabiliyor. Herhangi bir blue switch kadar ses çıkarmadığı için de gece kullanımında da sessiz olduğunu söyleyebilirim. Bir hayli sesi absorbe edilmiş. Ve yine daha öncesinde siz %65'lik bir klavye kullandıysanız bunu kullanmakta da emin olun hiç zorlanmayacaksınız. Bel desteği de gerek duymadan kolaylıkla kullanılabiliyor. Şöyle keselim yoruyu da. Klavye gerçekten bastığım anda çok hızlı bir şekilde bize aktarıyor ve hız raporlama konusunda da gerçekten bize kalitesini sunduğunu söyleyebilirim. Bir hayli iyi. Ve switchlerin de dediğim gibi daha sonrasında değiştirebilir olması da uzun ömürlük açısından bir hayli önemli. Ve sizin de eğer ki sisteminiz RGB ise gene bu klavyenin de aydınlatmasının çok iyi olduğunu ve buna aldanarak da gerçekten de sipariş verilebilecek 2500 TL fiyatıyla en iyi tercih edebilecek orta segmentteki klavyelerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim ki ortanın da üstü artık üst segment bir klavye diyebilirim. Kolaylıkla tercih edilebilir. Bak yine Reyna'yı orada göremedim. O Reyna'da bir şey var. Genel hatlarıyla klavye bu şekilde arkadaşlar. Siz olsaydınız 2500 TL fiyatıyla Cooler Master'ın CK720 model bu klavyesini tercih eder miydiniz? Sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Bir sonraki videomda bir mouse videosu gelecek. Özellikle takip etmenizi ve kanalımda şunu fark ediyorum arkadaşlar. İzlenen videoların neredeyse hepsi abone olmayan kullanıcılarıma ait. Abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.